Yapacağım. Videoyu başlattım. Evet. Şimdi dans edin. Hayır öyle değil. Öyle değil.
Nasıl?
Şimdi en iyi dans yapan kazanır. Kazanan Emir. Faruk. Git yere öp. Cezalar var.
Yuh.
O zaman kaydırağı yala.
Tamam.
Yala biz görmedik. Yala. Tamam. Tükürdün. Tekrar yalayacaksın. Şaka şaka. Şimdi görev veriyorum. En iyi şarkı söyleyen kazanır. Emir.
Sip
Emir sen başla.
Sip papa mia anike alamia.
Yürü git. Şimdi sıra sende.
Hey George, versene bak. Onları ver.
Kazandın Emir, ne yap söyleyeyim mi? Bunu al. Ağzına sok çıkar. Ama iki kez. Ters o tarafı değil, diğer kısmı.
Hadi yap yap.
Yala.
Sokmadı sokmadı.
Tekrar çıkar. Tekrar çıkar. Tekrar yap. Tamam neyse sayalım. Şimdi en iyi en iyi e, ne desem. Her Faruk sonucu oturmak yok.
Ya hayır.
En iyi laf sokan kazanır. E, Faruk ilk sen başla. Geç. Geç karşıma geç. Faruk ilk baştan elendi.
Ne?
Tamam neyse geç.
Ne bakıyorsun yarra?
Tövbe. Elendin. Bu, bunu babaya göstereceğim.
Ya hayır.
S- sıra sende.
Ümit götünde patlasın dinamit.
Tamam zaten direkt sen laf sok. Git o topu yala.
Ben mi?
Hı hı. Her yerine. Böyle ağzına sür böyle yala. Yala yala. Yalamadın.
Yaladım vallahi.
Tamam. Şimdi ikinci görev. Emir sende. Hmm, ne desem? En iyi taklatan kazanır. Emir sen. Ya da en en komiklik yapan kazanır.
Aa, dün gece osurmuşum.
Geç. Faruk sıra sende.
Dün gece direkt direkt bir tane hastaneye gitmiştim. Hapşurmuştum. Ondan sonra peçete vermişlerdi.
<laughs> Faruk.
Bugün de gidip hastaneye tam ortaya işeyeceğim. Ondan sonra bana bez verdiler.
Tamam.
Ondan sonra da
Emir gel cezanı vereyim. Şu var ya şu. Bu ay. Bunu kafanda parçala.
Ya da o zaman şöyle yap. Kır bunu, yala. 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 Tam yala bir küçük bir parça. Tamam tamam. Tükürebilirsin.
Annesi gördü.
Ya yürüyüş şaka yaptım. Şimdi diğer görevi veriyorum. Şimdi diğer görev ne? Ee, bu sefer Faruk başlayacak. En iyi görev veriyor. Havada uçan takla atma görevi.
Oha!
Elendin. Sıra sende. Elendin. O zaman git. Bütün siteyi dolaşıp koşun gelin. O zaman hayır, bu parkın etrafında bak, şu çitlerin etrafında oraya çıkarak beş tur dolaşın. Ya da iki tur. Ya da üç tur, tamam. Sizi acıdım. Ben size durun diyeceğim. Hadi aşağı inin. Süreniz doluyor. Bir. Koşun koşun koşun. Arkada kalan sahne süre bitince geç kalana ceza vereceğim. Hadi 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 hadi. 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 <clears throat> Emir ikinci tur. Faruk da ikinci tur yaptı diyoruz. Hadi koş koş. Üç tur var da. Son tur. Faruk kafana bunu yiyeceksin. Yan yana gelin. Dur Emir orada dur. Mola veriyoruz. Yan yana gelin. Kaka mı yaptım lan aldım. Faruk geç. Orada dur, merdivenlerde durun. Yan yana gelin. Hadi.
Gel merdiven.
Tamam, yan yana gelin başla deyince. Başla! Ne oldu? Başla! Hadi hadi hadi. Tamam, yan yana gelin. Orada durun. Faruk.
Yanlışlıkla kirli kramponla ayağımı gelelim tamam. Ayağımı
Bir daha vurursam hepiniz eğleniyorsunuz ve kafanızı bunu yiyorsunuz. Başla! Hayır, yan yana gelin, yan yana gelin. Yan yana gelin.
Koşmak yok, yürümek var.
Tamam. İlk burada içeri giren kazanır. Ama yürüyeceğiz, yürüyeceğiz, yürüyerek.
Ben girdim.
Hesaplayamadım. O zaman en uzağa tüküren kazanır.
Kamera
Bak. Bir dakika, nerede tükürelim? Ha gelin. Gelin, gelin. Bakın. Burada duruyoruz. Şur şuraya geçen kazanır. Hadi buradan. Hadi yan yana gelin. Emir ilk sen tükür.
nereye?
Oha, çok iyi geç.
Oraya gitti valla.
Ee, Emir'inki burada, Faruk'unki burada. O zaman Emir gel kanka. Kanka gel bir şuraya. Eğil kanka. Eğil.
Hadi devam. Şimdi size başka görev vereceğim.
Ne?
Siz burada dışarıda kalın. Kırmızı salıncağı ilk kapan kazanır. Ve orada bir dinlenme hakkı var.
Ya bana ne?
Tamam. Emir kaybetti. Şaşırtmacalı soruydu. Bazen böyle şaşırtmacı sorular var. İyi, şimdi dinlenme hakkını kaybettin. Buradan beş tur koşuyorsun. Hadi. Faruk sen orada sallanacaksın. Hadi beş tur koş. Hayır, parkın içinde burada. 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 Hı hı. Sana iyilik olsun. Hatta dört tur koş.
Eee topları geri koy.
dört tur koş.
Geri koysun.
Tam Faruk yönetimi sana verdiğim için topları da yerine, koy, yerine koyacak.
Ya. Topu yerine koy. Benimkini de seninkini yerine.
Hadi. Süren doluyor.
Yerine koy.
Hadi. Emir süren doldu.
Teyze artık başka bir şey yap.
Emir süren dolu, bir dört tur daha koşacaksın.
Uy.
Üç.
Toplarla ayakkabı
Ve dört. Bir tur daha koşacaksın. Bir. İki.
bir yap.
Koş koş. Bir tur daha koşacaksın fazladan. Üç. Dört. Beş. Beşinciyi koşacaksın. Beşinciyi koş. Hadi hadi hadi. Çok az kaldı. Ve tamam. Faruk inebilirsin.
Ha ha ha.
Şimdi Faruk senin bir hakkın var. Ne söyleyeyim ben? Ya bir tane kaybettin ya cezanı ona verebilirsin ya da diğer turlarda cezanı ona verebilirsin.
Ha.
Şimdi bir tur ceza veriyorum. Ya da diğer tur bekleyip cezanı ikiye katlayıp da ona verebilirsin. Tamam. Ee, şimdi ne cezası versem? Kaydıran tepesine ilk çıkan kazanır. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört.
Ya bana ne ya?
Faruk, Faruk. O, o <laughs> cezanı <laughs> cezanı ona mı vermek istersin?
Ya.
Diğer tur ikiye katlayıp iki katına mı vermek istersin?
Ya bana ne orada orada
Da cezanı ona mı vereceksin? Faruk cezanı ona mı?
Eee baba ya bana ne?
Cezanı ona verebilirsin.
Oradan girmek yasaktı.
Cezanı ona verebilirsin. Cezanı ona verebilirsin. Vereceksin mi yoksa diğer tur ikiye mi katlayacaksın? Ye- Tamam, o yüzden sana küçük bir ceza veriyorum. Burada bir tur boyunca bekleyeceksin. Diğer tur yapam yapamayacaksın.
Nerede?
Ceza veremeyeceksin. Diğer tur verebileceksin. O zaman şöyle düşün.
Daha üç turu. O zaman
Tamam, tek ayak, tek ayak, tek ayakta beş saniye dur. bir, iki, beş. Tamam. Şimdi diğer tur. Emir gel.
Şimdi dokuz dakika olmuş. Şimdi arkadaşlar finale yaklaşıyoruz. Yarı yarıya. Şimdi ee, şöyle ne desem, onun kameraya ne olmuş lan? Arkadaşlar bir şey soracağım. Şi oğlum hayır. Bana ya doğru yaklaşan elenir. Emir. Şaka şaka. Şimdi çardağın etrafında o direğe dokunarak bak şu, şu şekilde böyle bak bunun gibi üç tur döneceksiniz ve ilk, ilk buraya gelen kazanır. Ben size dur diyeceğim. Tamam Faruk hadi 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 Faruk. Ve şaşırtmalı soruydu. Şaşırtmacı soruydu. Ceza cezalısın. Faruk bu bu tür cezanı ikiye katlayıp ona vermek istersin.
Ana!
Hayır. Yoksa diğer tur üçe katlayıp ona mı vermek istersin?
Açık atlayayım bana işte.
En, en sonunda sürekli katlarsan bütün cezaları ona veriyoruz ve biz İstanbul'a gidene kadar veriyoruz. Sen biz diğer gün yazlığa gelene kadar onu ceza vereceksin istediğin kadar.
Tamam.
Ya da direkt. Ha bu arada hakkım bitmiş. Tam ona iki katına ceza veriyorum.
Kimin?
Onun. Bak gel göstereyim. Gel ne yapacağını göstereyim. Gel. Şimdi buradan bir tane kum bul.
Bu arada ben şimdi vermeyeceğim.
Ha, bunu al kafana dök.
Bu arada ben şimdi vermeyeceğim.
Al kafana. Kum gelmedi ki kafana. Bun, bunları al. Bunları al. Bunu dökülmüş lan. Uy, şimdi temizle. Dur bakayım. Uy, kum kalmış. Aç bakayım. Kalmış lan.
Abi böyle cezalar olmasın.
Tam ikiye katlayacağız zaten. Tam kum yok. Annen eve gidince şaka şaka. Şimdi bir tane daha diğer ceza.
Ben oynamıyorum.
Bunu al öp.
Hı? Bu arada ben, abi ben, bu arada ben cezamı üç, üçüncüde verecektim biliyorsun değil mi?
Bunu al öp. Tamam diğer tam bir tane daha verelim. Ne cezası verelim? Faruk sana tükürmek zorunda.
Tamam.
Formaya hem de formaya. Ya da şöyle şu formaya böyle ez. Ayak sür.
Ben
Aha.
istediğimi yapacağım.
Tamam iyi misin?
İyi misin?
Tamam.
Oğlum ben ne yaptım?
Hadi görüşürüz.
Beş ceza veriyorum buna. Ne alaka? Beş ceza.
Ya yürü git. Oyun böyle. Hadi bay bay.